Merhaba, hayalini kurduğunuz yeni hayatın kapılarını aralamaya hazır mısınız? Doğanın tam kalbinde sizi ve ailenizi kucaklamak için özenle tasarlandı. Burası sadece bir ev değil, huzurun, mutluluğun ve sevdiklerinizle dolu anların buluştuğu bir dünya. Yüksek tavanlı salonuyla ferah bir yaşam ve sizi her sabah huzurla karşılayan havuza bakan bir ebeveyn odası. Bahçesinde sıcak bir kahveyle keyif yapabileceğiniz, açık yüzme havuzunuzun kenarında sevdiklerinizle bir araya gelebileceğiniz bir yuva. Eğer elit bir yaşam ve unutulmaz anılar için doğru adresi arıyorsanız bu benzersiz villamızda sizi bekliyoruz. Çünkü yeni hayatınız bir telefon kadar yakın.